İnternette yerli ve yabancı kaynaklarda sıkça yanlış bilgiyle karşılaşabileceğiniz bir içerik ile karşınızdayım. Ben bu videoyu araştırırken onlarca farklı kaynağın neredeyse hepsi farklı şeyler söylüyordu. Bu yüzden olası ihtimalleri kilometre kareye çevirerek onlarca oyunu birbiriyle kıyaslayarak böyle bir liste oluşturabildim. Listede haritanın tamamını gezmek için gerçek zamanında milyarlarca yıl ayırmanız gereken oyunlar bile var. Listeye geçmeden önce yarın kanalımızda yapacağımız canlı yayından bahsetmek istiyorum. Planlarımızda bir değişiklik olmazsa akşam sekizde gerçekleşecek Xbox ve Bethesda oyun gösterimlerinin kanalımızda canlı yayınlanmasını planlıyorum. Haberdar olmak isterseniz bildirimlerinizi açabilir, benzer içerikleri takip etmek ve bizi desteklemek için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Listemizin on numarasında Just Cause üç yer alıyor. Aksiyon oyunu deyince ilk akla gelen yapımlardan olan Just Cause serisinin üçüncü oyunu bol patlamalı, sağa sola uçmalı, renk kullanımı ve sanat tasarımı açısından da döneminde sevilmiş ana akım bir oyundu. iki bin yirmi beş kilometre karelik Medici haritası ile Just Cause diğer birçok şeyde daha üstün olduğu gibi harita büyüklüğü konusunda da Just Cause dördün önüne geçmiş gibi görünüyor. Sırada bir yarış oyunu olan Test Drive Unlimited iki var. iki bin on bir senesinde çıkış yaptığında çok beğenilen oyun serisinin büyük bir talep olmasına rağmen nedense devam oyununu görememiştik. Kimi oyunculara göre günümüzün popüler yarış oyunu serisi Forza Horizon'a ilham kaynağı olan oyun iki bin yüz on altı kilometre kare ile listemizin dokuzuncu sırasında. Test Drive Unlimited her ne kadar büyük bir oyun olsa da bu onu en büyük haritaya sahip yarış oyunu yapmıyor. Sahip olduğu yaklaşık altı bin metrekare büyüklüğü ile The Crew listemizde sekiz numarada. Yarış oyunlarının büyük olması hem keşfedilebilirlik hem de zaten yeterince hızlı hareket eden aracınız ile hep aynı yerlerden geçip bir süre sonra sıkılmamak için gayet makul görünse de kimi oyunculara göre bir uçtan bir uca gerçek zamanlı kırk beş dakikada gidilebilen bir oyundan bahsediyorsak bu ciddi anlamda bir başarıdır. Özellikle de en yakın rakibinin neredeyse üç katı büyüklüğünde bir haritaya sahipse. Peki gelmiş geçmiş en büyük haritaya sahip yarış oyunu hangisi diye sorarsanız cevap listemizin yedinci sırasında bulunan Fuel oluyor. Sahip olduğu on dört bin dört yüz kilometre kare genişliğindeki harita ile her ne kadar bu rekoru elinde bulunduruyor olsa da iki bin dokuz yılında çıkan oyunun günümüz itibariyle mekaniklerinin ve görsellerinin artık eskidiğini söylemek zor değil. Ayrıca haritanın büyük kısmı dağ ve ormanlardan oluşuyor.
Listemizin altıncı sırasında Elder Scrolls Daggerfall yer alıyor. İçerdiği toplam on beş bin kadar şehir, köy, kasaba ve zindan ile kesinlikle oyun tarihinin en büyük fantastik evrenlerinden birisi Daggerfall. bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan oyun için yapımcı Bethesda, Büyük Britanya kadar olacağını açıklasa da oyun altmış bir bin kilometre karelik haritası ile çoktan enler arasına girmeyi başardı bile. Sırada simülasyon oyun seven oyuncuların aşina olduğu bir oyun olan Microsoft Flight Simulator yer alıyor. Bütün dünyayı içeren bir oyundan bahsediyorsak Microsoft Flight Simulator'ı burada görmek sürpriz olmasa gerek. Her ne kadar standart sürümde her havalimanı mevcut olmasa da beş yüz on milyon yetmiş iki bin kilometre karelik alanı ile kendisini listemizin beşinci sırasına yer bulmayı başarabiliyor. Bir diğer oyunumuz ise birçok oyuncunun dünyanın en büyük haritasına sahip olduğunu sandığı fakat aslında dördüncü sırada yer alan Minecraft. üç milyar altı yüz milyon kilometre karelik haritası ile her ne kadar hayal gücünün limitleri üzerinde bir büyüklüğe sahip olsa da insanlık limitleri dahilinde her zaman daha büyüğünü yapmaya çalışmış. Minecraft'ın ayrıca dünya tarihinin gelmiş geçmiş en fazla satan oyunu olduğunu da belirtelim. Yani kısacası birçok alanda en olan bir oyundan bahsediyoruz. Listemizin son üç oyununa geldiğimizde tahmin etmenin zor olmadığı üzere dünya üzerinde bulunmayan büyüklüklerden bahsetmek kaçınılmaz oluyor. EVE Online listemizde üç numarada. Diğer oyunların aksine M M O yani online bir yapım olarak dikkat çeken EVE Online yedi bin sekiz yüzün üzerinde yıldız sistemi içeriyor. Güneş sistemini bir yıldız sistemi sayarsak bahsedilen genişliğin ne kadar büyük olduğunu hayal etmek imkansız. Elite Dangerous ise iki numaralı en geniş haritaya sahip oyun. Samanyolu galaksisinin tamamını içeren oyun tamamen gerçek oranları kullanmaları ve harita oluşturma çalışmalarının çoğunu hem kanıtlanmış hem de teorik bilimsel verilere dayandırıyor. Bu haritanın gerçekçi astrofizik ve ölçüye sahip olduğu anlamına geliyor. Geliştiricilere göre biraz şaşırtıcı olmayan bir şekilde oyuncular oyunun yıldız sistemlerinin henüz sadece yüzde sıfır nokta sıfır yirmi sekizini keşfedebilmiş. Gelmiş geçmiş en büyük haritaya sahip oyun ise No Man's Sky. Bilinen bütün evreni simüle etmeye çalışan oyunun büyüklüğünü size ancak ekranda gösterebiliyorum.
Her gezegenin kendi doğal ekosistemine sahip olduğu oyunda iki yüz elli beş galaksi yer alıyor. Oyundaki bütün gezegenlere yolculuk yapmak isteseydiniz bu gerçek zamanla altı yüz milyar yılınızı alacak olurdu. Bunu şöyle tasvir edebilirsiniz. İnsanlığa dair en eski kalıntı üç yüz bin yıllık. Dinozorlar altmış beş milyon yıl önce yok oldular. Dünya ise dört buçuk milyar yıl önce oluştu. Tüm bunları göz önünde bulundurunca oyunun büyüklüğünü ve hiçbir zaman milyarda birinin bile keşfedilemeyeceğini anlamak zor olmasa gerek. Listemiz burada sona eriyor. Peki sizce bir açık dünya oyun için harita genişliği ne kadar önemli? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.